Ben 2000'de İTÜ İnşaat'tan mezun oldum. Sonrasında bir İTÜ'de bilişim enstitüsünde, bir tane de Boğaziçi'nde işletme üzerine bir yüksek lisans yaptım. Ama hep işte 96'dan beri kendi işimi yapıyorum. Yani okula girdiğim yıldan beri. İlk tabii inşaatta okurken hep inşaatla ilgili bir şeyler yaptık. Bir sürü şey yaptım. Hani çoğu başarısız, azı başarılı ama neyse ki başarılar daha fazla vakit aldı. 2005'te ilk Türkiye'deki abonelikli VAS platformunu kurduk. Teknopark'ta bir şirketimiz vardı o zaman. 2005'ten 2006'ya kadar katma değerli logo melodi işi yapan şirketlere teknik platform sağladık. 2006'da ben o yapıyı kapatıp bir çağrı merkezi şirketi kurdum ortaklarımla beraber. 2006'dan 2011'e kadar benim aslında çok bilinmez, Türkiye'de de çok tanınmış değildir ama en başarılı işimdir. Yani bütün şirketler dahil. 2006'dan 2011'e kadar 2,5 milyon farklı müşteriye çağrı merkezi üzerinden kontör sattık, aslında çok basit bir iş. Sonrasında tabii o işi yaparken başka bir sürü işe dahil olduk. Yani bunlardan en bilineni mikro ödeme herhalde. Şimdi Wirecard olarak devam ediyor. Onu 2007'de başladık. 2008'de ilk işlemler geçti. 2011'de biz bir satış anlaşması imzaladık ve ben 2013'te son hissemi satıp ayrıldım. 2013'ten beri de Ödeal'la uğraşıyorum.
Ve günlük hayatınızın önemli bir bölümünü Ödeal alıyor anladığım kadarıyla şu anda. Ödeal'ı kısaca hatırlatacak olursak, çünkü bizi izleyenler arasında yazılım geliştirenler, uygulama geliştirenler var, tasarımcılar var. Bilişimde aslında hizmet odaklı iş yapan insanlar var. Kendi evlerinde çalışıyorlar. Çoğunun belki şirketi yok ve ödemeler konusunda bazı avantajların varlığından haberdar değiller ve Ödeal şu anda bizi izleyen kişilerin çoğuna önemli fırsatlar sunuyor. Bu fırsatları kısaca anlatabilir misiniz?
Ödeal'da yapmaya çalıştığımız şey küçük iş yerlerinin veya birden fazla satış noktası olan nispeten büyük ama çok büyüklere zaten gitmiyoruz. İş yerlerinin işlerini büyütecek uygulamaları onlara bir cep telefonu içinde sağlamak. Bunun ilk bacağı ödeme oldu. Ödemede şu an ödeme hizmetiyle ulaştığımız 6000 iş yerimiz var. Ufak iş yapan, ufak ticaret yapan şeylere, müteşebbislere kredi kartıyla tahsilat imkanı sağlıyoruz. Bu bir banka hesabı gibi düşünülebilir. Yani nasıl banka hesabınıza para alıyorsunuz, bunu da kredi kartı kabul edebiliyor oluyorsunuz. Yani burada bizim bir minimum kriterimiz yok. Ayda bir işlem yapma zorunluluğumuz bile yok. Bırakın ciroyu, hedefi bilmem neyi.
Geliyorsunuz, başvuruyorsunuz. Biz sizi kendi değerlendirme kriterlerimiz var. Bu yasaya göre değerlendiriyoruz. Hesabınızı aktive ediyoruz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Kredi kartı ödemelerinizi alıyorsunuz ve para banka hesabınıza geliyor. Atıyorum İkitel'deki KOBİ'lere teknolojik altyapı sağlayan, bilgisayar desteği, sistem desteği vesaire veren veya işte ufak şirketlere web sitesi yapan veya işte içerik geliştiren, yazardı, hatta hattattı, işte düğün davetiyesi yazan bilmem. Bir sürü müteşebbis bizim ürünümüzü kullanıyor ve bununla tahsilatlarını yapıyor. Tüm bankalarda taksit imkanına başladık. Yani bir iki tane ufak markada yokuz. Geçen ay itibariyle debit kartlardan tahsilatı açtık. Bu bizim için çok önemli bir şeydi. Nispeten yüksek tahsilatlar yapmak isteyen işyerlerimiz vardı. Biz onlara yani başka çözümler öneriyorduk. Şimdi 3D Secure çözümüyle onları da kapsamaya başladık. Dolayısıyla aslında ödeme sistemleri tam bir zincir. Bu işin %10'unu yapınca pazarın %10'una hitap etmiyorsunuz. Bir insanın 10 tane ihtiyacı varsa hani eğer 9'unu çözmüyorsanız sıfırsınız. Dolayısıyla bizim gördüğümüz şey şu, hani ne kadar ürün çıkarır ve ne kadar bizim iş yerimizin ihtiyacını doldurabilirsek onun kat be katı olarak bize geri dönüyor. Dolayısıyla biz de bu ürün zenginliğini geliştirmeye çalışıyoruz.
Finans ve teknoloji ikisi bir araya geldi. Çok önemli etkinlikler yapılıyor. Örneğin geçen hafta Londra'daydık. Finovate Europe 2016'daydık. Orada 72 tane girişimi 7'şer dakikalık sunumlarda dinledik. Ve Türkiye'de siz aslında fintech girişimlerinden birisi olarak kabul ediliyorsunuz ve örnek bir girişim olarak, bir başarı hikayesi olarak görülüyorsunuz. Burada nasıl bir gelecek görüyorsunuz? Finans dünyası teknolojinin baş döndürücü gelişmelerine uzak kalmak istemiyor ve siz bunu erkenden görüp bu sektöre giriş yapan bir girişimcisiniz. Neler söylemek istersiniz?
Tabii şöyle, yani biz biraz teknolojiyi şey yapıyoruz, yani hani hem girişimci olarak hem tüketici olarak yani gözümüzde fazla büyütüyoruz. Yani teknoloji dediğimiz şey bizim hayatımızın dışında olan ve hani bir anda devrim yaratan bir şey değil. Teknoloji dediğimiz şey aslında hani hiçbir şey, hani deniyor ya roket bilimi değil, artık roket bilimi bile roket bilimi değil. Yani adamın biri Amerika'da çıkıyor, 70 milyon doları bankaya koyuyor ve uzaya roket göndereceğim diye yola çıkıyor. Adam daha önce sen NASA'da mı çalıştın? Hayır. Ne yaptın? İşte dünyanın ilk fintechlerinden birini kurdum. İşte birine sattım, param var, ben bunu yaparım diye yola çıkıyor ve hani bugün uzaya gidip gelebilen bir roket yapıyor. Şimdi dolayısıyla şunu demek istediğim şey şu. Yani teknoloji aslında bir imkan sağlayıcı. Yani bu yabancıların enabler dediği şey. Aslında bazı şeylere imkan sağlıyor. Siz bunun sağladığı imkanlarla yapılabilecek şeyleri denemeye cesaret edebiliyorsunuz. Yani yoksa hiçbirimiz burada, yani fintech dediğimiz şeyde de, yani bugün Türkiye'deki fintech olarak addedilen teknoloji şirketleri de aslında hepimiz ticaret yapıyoruz. Yani sokaktaki kuru yemişçi de ticaret yapıyor, biz de ticaret yapıyoruz. Ne bileyim simitçi de ticaret yapıyor, Hani büyük marka da ticaret yapıyor. Dolayısıyla yaptığımız şeyin içinde bizim bulduğumuz yöntemler, biz sadece yöntem buluyoruz ve bulduğumuz yöntemler günün teknolojilerinin sağladığı imkanlarla oluyor. Yani artık yanınıza taşıdığınız cihaz öyle bir cihaz ki yani benim günde 3 kere falan pilim bitiyor. Niye? Çünkü işte içindeki raporlar sürekli kendiliğinden güncelleniyor. Ben basmadan güncel rapora bakabiliyorum. Veya ne bileyim işte lokasyonumu bilmem nereye gönderiyorum. Bir şey olur, bir yere girersem bir tane notification geliyor. Bir uyarı mesajı geliyor bilmem. Dolayısıyla hani ben böyle şeyleri seviyorum ama bunları herkese yaymak istediğinizde bundan hoşlanan kitleler artık dünyada hani nişlerin toplulukları var. Dolayısıyla buna ihtiyaç duyan insanlara hitap edebiliyorsun. Bizim baktığımız pazar hiçbir banka için cazip değil. Ama şimdi biz 18 kişilik bir ekibiz. Bizim için ufak pazar cazip. Anlatabiliyor muyum? Veya atıyorum işte Türkiye'deki diğer fintech startuplarından işte İnnal'ın baktığı pazar banka için cazip değildi ve yapmadı. Ama İnnal için çok cazip bir pazar. Çünkü İnnal'ın hepsi zaten onlar da 15-20 kişilik bir ekip. Veya işte diğerlerine bakıyorsunuz, PayU'su, iyzico'su. Yani atıyorum yani iyzico'nun odağında bölgesel güç olmak var. Şimdi buradan bir banka fokusuyla bakmadığı için yani Türkiye'deki 50 kişisiyle İran'a, Irak'a, işte ne bileyim Türkiye Cumhuriyetleri açılmak onun için çok büyük bir fırsatken bir bankaya hiçbir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla bize teknolojinin sağladığı şeyler sadece imkan aslında. Yani biz çok yüksek teknolojiler inove ederek şey yapmıyoruz, icat ederek yola çıkmıyoruz. Aynı şey aslında başka sektörlerde de oldu. Yani iletişimde de oldu, ticarette de oldu. Yani e-commerce, e-ticaret dediğimiz şeyde de oldu. O kadar tabii hani devrimsel değişiklikler getiriyor ki eskiye baktığımızda eski kabullere göre kurulan düzenlerin mutlaka ki buna adapte olması değil, değişmesi lazım. Yani buna göre hani sil baştan düşünmek lazım. Çünkü günün sonunda bakarsanız sizin yola çıktığınız kurgular, düzenler, regülasyonlar vesaire zaman içinde drastik değişiyor ve ona göre hızlı hareket edenler burada yeniden bir pozisyonlanma yaratabiliyor.
Peki buradan izleyicilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Çünkü kariyerlerini geleceğin mesleklerinden birine sahip olarak ilerletmek isteyen izleyicilerimiz var. Nasıl bir gelecek görüyorsunuz ve onlara ne gibi tavsiyeleriniz var?
Tabii şuna bakmak lazım. Hani bir sonuçlar var. Yani Yemek Sepeti bir sonuç. Dünyada işte internet üzerinden yemek teslimatı işi büyüdü, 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 büyüdü. Artık konsolide olma noktasına geldi. Yemek Sepeti Türkiye'nin en büyüğü. İşte kaç tane rakibe direndi. Yurt dışından girmek istediler, Türkiye'den girmek istediler. Hepsini işte geçti ve hepsinin önündeydi. Ama Yemek Sepeti bir sonuç. Bugün bir Yemek Sepeti daha kurmak bence cazip değil.
Peki bir adım geriye gelelim. Büyük ve para kazanan şirketlere bakalım. Yani daha hani exit olmamış büyük ve para kazanan şirketler. Onlara baktığımızda hani e-commerce'de bunları görüyoruz. İlan listelemede bunları görüyoruz. Ama şimdi oralara da bakmak cazip değil. Onun bir adım gerisine gelelim. O zaman şeye bakmak lazım. Yani dünyada en yüksek yatırım alan işlere bakmak lazım. Yani geçen sene en yüksek yatırım alan, yani yatırım alma oranı en fazla artan alan fintech. Dolayısıyla hani finansal teknolojiler ileriye dönük bir umut vaat ediyor. Ha, ispatlanmış bir şey var mı? Birkaç şirket dışında yok. Yani iki elin parmaklarını geçmez. Fintech'te kendini ispatlamış, sürdürülebilir olarak büyüme yakalamış ve biraz önce söylediğimiz tier'ın, bölgenin yakınına gelmiş şirket çok fazla yok. Ama bakarsanız inanılmaz değerlemelerde inanılmaz yatırımlar var. Yani bir tek fintech mi var? Hayır, bir tek fintech yok. İşte ne bileyim paylaşım ekonomisi bunun bir parçası. İşte nesnelerin interneti bunun bir parçası. Bu alanlar var. Şimdi ya kendine bir ya ben 2003'te biraz önce söyledim, inşaattan IT'ye geçerken kendime birkaç tane kriter belirlemiştim. Yani bunu önerebilirim. Yani benim en önemli kriterim şeydi. Bir, büyüyen bir şeyin içinde olmam lazım. Yani daralan bir şeyin içinde olmamam lazım. Ben o zaman inşaat yapıyordum. Hani herkes zannediyor inşaat çok büyüdü Türkiye'de. Hayır, inşaat büyümedi. Gayrimenkul geliştiriciliği büyüdü. Yani sen bugün müteahhit olarak iş yapıyorsan hala en ucuza yapan iyi müteahhit. Yani kaliteli müteahhit diye bir şey yok. Kaliteli mimar olabilir. Yani tabii ki vardır, eminim ki. Şimdi hani birilerinde şey yapmak istemem, yermek istemem ama yani ucuz müteahhit iyi müteahhit Türkiye'de. Dolayısıyla hani bir şeyi ucuza yapmak istemediğim için ben o işi bıraktım. Yani ucuza yapmak marifet olsun istemediğim için. Marifetim ucuza yapmak olsun istemediğim için. Şimdi birinci bence kriter zaten şey, yani büyüyen bir şeyin içinde olmak. İkinci kriter biraz önce söylediğim, yani mümkünse parasal pazarlığı değil, yani pazarı büyütmeyi konuşmak partnerlerinle, ortaklarınla, iş yaptığın firmalarla ve hani pahalı olmana rağmen tercih edilmek. Üç, bir de gerçekten cazibe merkezinde iyi insanlarla çalışmak. Şimdi yani bu üç kriteri ben inşaatta sağlayamadığım için bıraktım. Yani her gün para pazarlığı vardı. İstediğim insanları ekipte tutamıyordum çünkü hani öyle bir şey öneremiyordum. Bir de alan daralıyordu. Şimdi benim o zamandan bugüne yaptığım işlere baktığımda hep bunları yapabildiğim şeylerde çalıştım. Şimdi bunun en üst noktası benim için Ödeal. Yani Ödeal'da gerçekten kurduğumuz ekip hani hepsi tek tek seçilmiş ve çok sevdiğimiz, güvendiğimiz ve geçmiş başarıları çok ispatlı olan, daha önce bu başarılara ulaşmış insanlarla çalışıyoruz.
Büyüyen bir alanda çalışıyoruz ve hani ucuzluk dışında başka faydalar sağlıyoruz. Ölçek ekonomisinin getirdiği ucuzluk bir yana ama ucuzluk dışında başka faydalar sağlıyoruz. Yani bir şeyin uygun fiyatlı olması tabii ki uygun olmazsa zaten kimse tercih etmez ama derdimiz en ucuz olmak değil, en uygun olmak. Çünkü başka maliyetleri bertaraf ediyoruz vesaire veya hani başka düşünce zamanlarını, fırsat maliyetlerini bertaraf ediyoruz. Dolayısıyla hani bir işin bu tarafı var. Bireysel bazda da baktığında hani ben işte tabii bir sürü şey denedim. Hem kendim yani nispeten daha başarılı olduğum hem de piyasadan daha böyle rağbet gördüğüm işlere baktığımda hep şuna göre bir seçim yaptığımda daha iyi sonuç aldım. Ya bunu hani Türkiye'de veya bu pazarda veya dünyada neyse hani hangisini daha az insan benden iyi yapabilir? Yani baktığımda ben hani tabii ki herkes her şeyi yapabilir yani. Ben kafede açabilirim. Yani bunun önünde hiçbir engel yok ama eminim ki Türkiye'de kafe açıp işletecek benden iyi belki ne bileyim %50 insan vardır. Anlatabiliyor muyum? Öbür tarafta ne bileyim başka bir işte belki %20 vardır. Yani o %1'i bulmak lazım herkes için. Yani ben hani Türkiye'de benden iyi content geliştirecek, içerik yazacak, geliştirecek belki hani yüz binlerce, milyonlarca insan vardır. Ama hani ben kendi işimi seviyorum, buna odaklıyım ve hani geçmişte yaptığım işler hep bununla ilgiliydi. Dolayısıyla hani ben kendi işimi iyi yaptığımı düşünüyorum. Ekipteki herkesin de iyi yaptığını düşünüyorum. Bu işi bizden iyi yapan birinin çıkma ihtimalini diğerlerine göre daha az buluyorum. Yani buna göre seçmelerini öneririm.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.